Merhaba arkadaşlar, Doğru Dürüst kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, Google şirketinin e, Türkiye ofisini açacağını duyurması. Bu e, özellikle hükümetin son bir ay içerisinde yaptığı sosyal medya kanun düzenlemesi ve bu teklifinde e, yasalaşması, yürürlüğe girmesi üzerine e, bildiğiniz gibi büyük şirketlerin, yani Twitter, işte e, YouTube, Instagram, Facebook gibi önemli sosyal medya platformlarının e, altyapılarını oluşturan ve onların yine e, organizasyonunu sağlayan şirketlerin Türkiye'de ofis açma, yasal bir çerçeveye girme zorunluluğu e, karar alındı. Bu zorunluluğu bırakıldı. E, Google'da e, Türkiye'de ofis açacak ilk yabancı şirket olacak. Yani mesela Spotify veya e, Facebook'tan önce bunu duyurdu. Peki bu nasıl olacak? Ya da Netflix'ten önce bunu duyurdu. E, bu nasıl olacak derseniz, e, açıklamada yine, daha doğrusu e, haberlerde tam olarak e, netlik kazanmadı. Ancak bunun çoğunlukla YouTube'la ilgili olduğu söyleniyor. YouTube ofisi ile ilgili bir düzenleme oluşuyor. Çünkü Türkiye YouTube'un cirosu gerçekten çok yüksek. Türkiye'de hem yurt içi hem de yurt dışı kanallar çok sıklıkla takip ediliyor ve Türkiye'nin en çok kullanılan e, sosyal medya platformlarından biri de YouTube zaten biliyorsunuz. Peki diğer e, platformlar için bir ofis açacak. Mesela Netflix. Netflix ne yapacak? Netflix konusunda şöyle bir e, muamma var. Netflix'in, daha doğrusu muğlak olan bir konu var. E, Netflix'in Türkiye'den çekilip çekilmeyeceği hala henüz tartışılırken, e, biliyorsunuz bazı filmlerde yine e, Türkiye standartlarına göre, özellikle Türk standartlarına göre düzenlemeler getirildi. Biliyorsunuz örneğin Aşk yüz bir veya diğer e, yabancı filmlerin versiyonları için e, mesela bazı sahnelerin kesildiğini veya bazı diyalogların değiştirildiğini, repliklerin değiştirildiğini görüyoruz. Bununla ilgili e, Netflix büyük ihtimalle Türkiye'den çekilmez. Çünkü Türkiye'de de yine sonuçta e, önemli bir kitlesi var. Ancak Türkiye'den çekilmese yine bazı filmleri de artık yürürlükten kaldırma zorunluluğu bırakılacak onlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğendiyseniz beğen tuşuna basıp e, yine görüşlerinizi ifade etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.